Herkese merhabalar, selamlar. Yeni senenin ilk videosu. Mini minnacık bir akvaryum kuracağız. Bir beta tankı, hatta betalarla alakalı bilgi de aktaracağım. Bu videoyu başından sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Çünkü bir bilgi paylaşım videosudur. Ayrıca çocuklar için çok önemli bir video. Bu hobiye ya Japon'la başlanıyor ya da beta ile başlanıyor ilk etapta. O yüzden çok dikkatli izleyin. Bakın bu kadar malzeme var. Ufacık bir akvaryum kuracağım. Yani bilinenin aksine yanlış yapılanları da sizlere anlatacağım. O yüzden dikkatli izlemenizde fayda var. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Desteklemeniz amaçlı like butonu benim için çok önemli. Ve bunun haricinde yorumlar kısmını da boş bırakmazsanız gerçekten mutlu olurum. Ve tabi yorumlar kısmına beta balığı besleyen arkadaşlarımızın önerileri de çok önemli benim için. Yazınız abi. Bak bu kadar malzeme var. Şu kadar akvaryuma bu kadar malzemeyi nasıl sığdıracağız? Sevgili Mustafa da kamera arkasında bir ses ver, sesini duyalım.
Herkese merhabalar.
Vay be, yeni yıl için bir şey söyleyecek misiniz?
Yeni yılı kutlu olsun abi herkese.
Herkesin iki bin yirmi yılında yaşadığımız sıkıntıları inşallah iki bin yirmi bir yılında yaşamayız, değil mi Mustafa?
İnşallah daha sağlıklı olur iki bin yirmi bir abi.
İnşallah değerli kardeşim. Şu anda reji masasında ve yönetmen koltuğunda sevgili Mustafa var. Hemen başlayalım o zaman betalarla alakalı bilgiye. Tayland'da yaşıyor değil mi betalar?
Tayland'da çoğu yerde yaşıyormuş abi.
Tayland'da yaşıyor ama kolay bakımı sebebi üzerine, daha doğrusu kolay bakılır söylentisi üzerine dünyanın birçok ülkesinde beslenebiliyor. Genelde betalar küçücük poşetler içerisinde gelebiliyorlar. Hani hava mo-, işte hortumu, motoru veyahut da filtre gereksinimi içermeden bu balıkları işte uzun süre yaşatabilirsiniz diye söylentiler var. Yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar. Çünkü Yüce Yaradan'ın onların vücudunda çok mükemmel oluşturmuş olduğu bir sistem söz konusu. Aynı sistem işte yılan başlarda da var. Onları anlatırken geçtiğimiz videomda e, betaları da andık. Kulaklarını, solungaçlarını çınlattık dersek daha doğru olacak. Ve dediğim gibi labirentli sistem özelliğine sahip. Bu da betaların su yüzeyinden oksijen alıp hayatta kalmasını sağlıyor. Gerçi bu hani onlar için kendi doğasında survivor olarak nitelendirilen bir şey benim kanımca. Çünkü mevsim geçişlerinde küçücük sularda kalabiliyorlar. Sular bir çekiliyor abi. Küçücük sularda kalabiliyorlar ve o suda bir dahaki mevsime kadar yaşayabiliyor. Mesela diyelim ki bir fil bastı. Fil bastı diyelim. Ardından sular çekildi. O filin bastığı alanda küçücük bir miktar su kalıyor ve o suda bir mevsim geçiriyor bu balık. Yani bir sene geçiriyor. Diğer ki suların yükselme mevsimine gelene kadar. Yani bu kadar dayanıklı balıklar ama bu kadar dayanıklılar diye onlar işte akvaryum ortamında, işte bardakta, bunun haricinde e, fanustaki fanus tamamen yanlış bir olay. Çünkü oval olması balığın gözlerine büyük zarar vermesi anlamında. Bu yüzden fanusa çat çat bir çarpı koyalım arkadaşlar. Ee, ve normal Filtresiz akvaryumlarda onları beslemenin de yanlış olduğunu direkt, e, direkt sizlere aktarayım. Çünkü akvaryumda filtre sistem, e, filtre sistemi olmazsa ne oluyor abi? O su bozulabiliyor belli bir zaman sonrasında. Yem atıyorsun, balık o suyu tüketiyor bir şekilde. İçindeki mineralleri falan tüketiyor. Ve su belli bir zaman sonrasında renk değiştiriyor. Ne yapman gerekiyor te- tamamını temizlemek için? Yani güzel bir görsel oluşturabilmek için. Akvaryumun tamamını alıyorsun. Mini akvaryumun boşaltıyorsun. Yeni su koyuyor, e, yeni su koyuyorsun. E hani bakteri oluşumu? Hani filtre dört gün çalışacaktı, en az beş gün çalışacaktı. O yüzden betalar için dahi olsa güzel bir sistem oluşturmak gerekiyor. Ee, bir akvaryum oluşturmak gerekiyor. Bütün akvaryumların sistemleri profesyoneldir. Amatör sistem bir akvaryum yoktur arkadaşlar. Tamam, turşu bidonlarında bir şeyler yapıyor arkadaşlar ama turşu bidonlarıyla yapılan o filtreleri de çok fazla önermiyorum. Çünkü turşu bidonu patlayabilir. Ve turşu bidonu turşu için oluşturulmuş olan bir sistem. Ee, akvaryum filtresi için kullanılmaz. O yüzden profesyonel sistemlerden oluşturabileceğin güzel bir e, filtrasyon sistemi olan, beta'ya uygun bir filtrasyon sistemi olan mini bir tank kurabilirsin. Bugün onu sizlere aktaracağım. Küçücük bir beta, bak tek bir beta için bir akvaryum. Bu akvaryumun çok farklı bir özelliği var. Birazdan bahsedeceğim. İlla ki bu akvaryum olmasına gerek yok. İşte biyolojik süngerimiz, kayalarımız, bitkilerimiz, kumumuz, e, filtre malzemelerimiz ve yine bitkimiz. Yani hem dizaynı güzel olacak, hem e, balığın yaşamı için güzel bir akvaryum oluşturacağız. Hem de filtre sistemi onlar için uygun olacak. Ne denilebilir betalar için? iki üç yıl yaşayabilen balık türleri. Çok güzel renkleri var. Çok fazla varyasyonu var. Bizdeki fil kulak halfmoon beta. En fazla satılanı halfmoon beta olarak biliniyor. Bir de fil kulaklar var. Yan yüzgeçleri çok büyük. O yüzden fil kulak adını almış. Ama samuray betalar var, biliyor musun Mustafa?
Çok güzeller abi onlar.
Eh! Samuray beta en sevdiğim beta türlerinden. Erkek dişi ayrımı kolay betalarda. Gösterişli, bol renkli, e, daha şık olanlar erkek oluyor. İşte tıknaz, kuyrukları kısa, e, daha az renge sahip olanlar dişi oluyor. Ama bazı türler var ki e, vücutları kısa, kuyrukları da kısa erkek olabiliyor. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Bazı türlerde böyle bir özellik var. Mesela samuray betalarda böyle bir özellik var. Erkek dişi, efendim?
Onlarda beyaz çubuk gibi bir şey çıkıyormuş herhalde abi ufak. Onunla anlıyor.
Beyaz çubuk. Erkekte beyaz çubuk çıkıyor. Beyaz çubukta şey ya, anüs, anüste bir çıkıntı oluyor. Beyaz bir çıkıntı oluyor erkekte.
Öyle olması lazım.
Yanlış bilmiyorsam. E, bu şekilde ayırt edebilirsiniz ama genelde arkadaşlar işte halfmoon betalarda, fil kulak halfmoon betalarda, normal betalarda e, gösterişli olan, uzun kuyruklu, büyük kuyruklu olanlar erkek, tıknaz olan yani kısa e, ve bunun yanı sıra kuyrukları kısa olanlar da dişi olabiliyor. Oluyor daha doğrusu.
Kaç derecede yaşarlar abi betalar?
yirmi beş yirmi altı santigrat derece onlar için uygun bir sıcaklık. yirmi ikiden aşağı düşürmemeye özen gösterin. Ve dediğim gibi mutlaka bir filtre sistemi gerekli betalar için. Niye olduğunu bir kez daha anlatacağım. Çünkü videoyu atlayarak izleyenler var. Arkadaşlar Akvaryumdaki bakterinin oluşabilmesi ve bu bakteri döngüsünün devam edebilmesi amaçlı filtre şart. O yüzden mesela çok ufak bir pipo filtre olabilir. Askı filtre olabilir. Mini askı filtrelerden bahsediyorum. Su içinde bulunan ama e, şelale özelliği olan filtreler olabilir. Yalnız beta besleyenler böyle hani üflemele diye üflüyor ya iç filtreler. Bunlardan koyarsanız bu balıklara zarar verirsiniz. Çünkü bu balıkları sürekli savurur, camdan cama vurur. Ee, bunun için suyu fazla dalgalandırmayacak, su içerisinde akışkanlık olmayacak olan filtreler tercih etmeniz gerekiyor. Az önce bahsettiğim çok basit. Tepe filtre olabilir, mini tepe filtre, mini askı filtre olabilir. Ee, iç filtre olabilir ama şelale özelliği olan böyle bir borusu var onun. Alttan çekiyor, üstten yağmurlama sisteminde atıyor. Pipo filtre olabilir minik. Bunu sağlarsanız değerli dostlar balığınız sağlıklı ve uzun bir şekilde yaşar. Bilginiz olsun. Eşleşme olayı betalarda biraz zor. Zaten eğer ki erkek besleyecekseniz, daha doğrusu genelde erkekler alınıyor. Üretim için sadece dişi tercih ediliyor. E, tek bir akvaryum bunun için yeterli. E, ama yanında illaki bir balık besleyeceğim falan diyorsanız lepistes olmayacak. Kendi türü olmayacak. Çünkü betalar diğer bir tabirle gladyatör balığı olarak biliniyor. Lepistes olmuyor değil mi Mustafa?
Lepistes oluyor abi.
Lepistes olmuyor.
Oluyor.
Lepistes olmaz.
Ama tankın hacmi büyük olması lazım abi.
Tankın hacmi büyük olması gerekiyor.
Tankın hacmi küçük olursa kuyruklarını ısırıyor abi lepistes.
Tankın hacmi küçük olursa lepisteslerin kuyruklarını ısırıyor. Çünkü Mustafa'nın tabiriyle, ama genelde beta tankları için küçük akvaryumlar tercih ediliyor. Böyle küçük akvaryumlar içerisine lepistes koymamanızı öneririm. Çünkü kuyruklarını yem olarak nitelendirip saldırabiliyor. Bunu deneyimle keşfettim.
Dişilerde lepistes kuyrukları yiyor abi. Erkeklerde e, lepistesin kuyruğunu yiyor.
Öyle mi?
Tabii öyle bir şey.
Dişiler betanın kuyruğunu yiyor. Erkekler de evet.
Şu şekilde abi. Dişi beta beslediğiniz zaman lepisteslerle
Dişi beta beslediğimiz zaman lepisteslerle. Evet.
<laughs> dişi beta beslediğimiz zaman lepistesler dişi betanın kuyruğunu yiyor abi.
Evet. Öyle mi?
Onlar biraz daha az kavgacı ya abi.
He, evet, daha az agresif.
Erkeklerde de yani erkek beta beslediğinizde de o lepistesin kuyruğunu yiyor.
Anladım. Dişi <laughs> dişi beta besliyorsanız lepistesler betanın kuyruğunu yiyor. Erkek beta besliyorsanız erkek beta lepistesin kuyruğunu yiyor. Yani her halükarda koymamaya özen gösterin. Tetrazon türleri de koymamanızı öneriyorum ben. Neden? Tetrazon da betaya saldırabiliyor arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Yani bu balığı besliyorsan tek beslemekte fayda var.
Ya da neon tetra ile güzel gider abi.
Ve hatta neon tetra diyor. Besleniyor mu neon tetra ile?
Evet abi.
Neon tetra ile besleyebilirsiniz diyor. Ama böyle ufak akvaryumlarda neon tetraları sığdırmayalım. Yani sistematik olarak arkadaşlar beta ufak akvaryumda beslenir diye bir kavram söz konusu ama bence en az on beş yirmi litre.
Yani şunlar bile beta için pek hoş değil. Yani şu akvaryumlar bile beta için pek hoş değil. O yüzden on beş yirmi litrelik güzel dizayn edilmiş iyi bir filtre sistemi olan akvaryumlarla e, betalarınızı besleyebilirsiniz. Üretimi biraz zor bu balıkların. E, çünkü birbirleriyle kavga eden agresif türler. Ya dişi erkeği parçalıyor ya erkek dişiyi parçalıyor. Bu yüzden arada ayrım olursa betalar birbirlerini görmesi gerekiyor alışabilmek amaçlı. Erkek beta su yüzeyine köpük dizer. E, hazır olduğunu eşleşmeye dile getirir. Yani e, anlatmaya çalışır dişi beta'ya, tavlamaya çalışır. Dişi beta da hazırsa birbirlerine kur yapma olayı görürseniz o ayrım içerisinde dişi beta'yı erkek beta'nın, betanın yanına atıyorsunuz. Eğer ki eşleşmeyi kabul ederse dişi ve erkek dişiyi kabul ederse, böyle de bir olay var. Eşini seçen balık türü. Bunlar muhteşem bir dansa başlıyorlar. Birbirlerine şu şekilde kenetliyor, kenetleniyorlar ve kenetlendikleri vakit dişi beta yumurta bırakıyor. Erkek beta o sıra döllüyor yumurtayı. Ardından erkek beta su, suyun altına inen yumurtayı ağzıyla yakalıyor. Köpüklerin içerisine diziyor arkadaşlar. Ve köpüklerin içerisine dizmesiyle birlikte nöbet tutuyor başında. Havalandırıyor balıkları. Düşün, köpük yapıyor erkek. Yumurta dökülüyor ve yumurtaları alıyor. Ağzıyla tek tek o köpükleri diziyor ve böylelikle beta üretimine e, başlamış oluyorsunuz. Tabii bu evreleri oluşturabilmek çok da kolay işler değil. E, mesela ben hiç denemedim beta üretmeyi. Buradaki betalarımız vardı bir dönem. Bunların hepsi yumu köpük dizdiler falan filan ama dişi beta bulamadık. Bulunması biraz zor. İyi ırk bir beta bulursanız mesela halfmoon beta ile fil kulak betayı eşleştirmişler. Fil kulak halfmoon beta çıkmış. Çok da güzel bir balık türü. Dediğim gibi arkadaşlar, dostlar, değerli üyeler, bir beta akvaryumunun kurulabilmesi amaçlı dahi olsa bu kadar bir sistem gerekli. Hadi bitkileri geç, kayayı da geç abi. Güzel filtresi olan, dalgalandırma yapmayan, balığı yormayan ve balığın yüzecek alan alanı olan en az on beş yirmi litrelik bir akvaryumla e, beta balıklarınıza sağlıklı bakabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi ben akvaryumu tanıtayım. Ondan sonrasında da var mı eksik bir bilgi?
Şu an yok abi.
Şu anda yok değil mi? Tamam. O zaman ne yapalım? Akvaryumu bir gösterelim izleyenlere. Bu nanotank bizim kendi üretimimiz. Akıllı akvaryum diye de geçiyor. İlla ki böyle bir akvaryuma gereksinim yok. Yani şu boyutlarda bir akvaryum olup tepe filtre de koyabilirsiniz. Bu boyutlarda bir akvaryum olup mini pipo filtre de koyabilirsiniz. Bunlar yeterli olacaktır siz için. Öyle işte iç içeriye bir şey takayım buradan üflesin balığı yorsun olayı olmasın. Veyahut da iç filtreler var. İç filtrenin bir çıkıntısı var böyle. Bir borusu var. Yağmurlama akvaryumu temizliyor. Çok ufak Minimize edilmiş filtrelerle e, sağlıklı bir akvaryum elde edebilirsiniz. Ve haftada bir dip çekimi de şart. Gerçi bitkili bir tank kuracağız ama biz yine de su döngüsünü sağlayabilmek amaçlı akvaryumun üzerinden su almamız gerekiyor. Bu akvaryumun da özelliği, nanotankın yani akıllı akvaryumun da özelliği e, akvaryumun temizliğini tabandan yapıyor. Tabandan yaptığı için nitrat, nitrit, amonyak, cartçurt oluşumunu ortadan kaldırıyor. Bu akvaryumlarda dip çekimi hani çok da zorunlu değil. Gerçi bitki amonyak, nitratı falan çekiyor. Buna ihtiyacı var büyüyebilmesi amaçlı. Güzel de bir ışıklandırma sistemi oluşturacağız buna, bitki ışığı. Ama bu akvaryumda hani ben dip çekim yapayım muhabbeti ne gerek yok. Ama dediğim gibi sende bu akvaryum olmayabilir. Çünkü bu akvaryum sadece şu anda akvaryum kulübünde. Ee, bu akvaryumdan sende olmayabilir. Mini on beş yirmi litrelik bir akvaryumla sen haftada bir dip çekimiyle bu sıkıntıyı ortadan kaldırabilirsin. Suyun tamamını değiştirmeden yine bakteri döngüsünün devam edebilmesi amaçlı filtre sistemi, dediğim gibi bir kez daha söylüyorum. Bakın çok önemli şart arkadaşlar. Şimdi ben akvaryumu tanıtacağım. Bu kendinden samplı bir akvaryum. Şöyle gösterelim. Mustafa gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Gözüküyor abi şu an.
Gözüküyor değil mi? Değerli dostlar bakın. Şu mikrofonumu da şuraya takayım. Sesim bak düştü mikrofonum. Sonra bana kızıyorlar. Diyorlar ki abi sesin çok kötü geliyor. Şöyle geliyor böyle geliyor diye. Tamam. Kendinden samplı, üç gözlü. Gözüküyor değil mi?
Gözüküyor.
Tamam. Ee, şurada küçük mini bir kafa motorumuz olacak şu şekilde. Buraya da sadece biyolojik sünger koyacağım arkadaşlar. Ve döngüyü alttan çekiyor. Şurada bir deliği var arkadaşlar. Buradaki delikten, içindeki delikten suyu çekiyor. İşte devir daimini yapıyor. Ee, daha sonrasında da motor vasıtasıyla atıyor. Ama kumları vesaire çekmemesi için. Şimdi şöyle malzemeleri var. Dediğim gibi bu bildiğiniz sineklik. Bu da alt taban malzemesi. Alt taban malzemesini şöyle koyacağım. Sampın çekiş bölümü burada kaldı. Bunu da akvaryumun tabanına yerleştiriyoruz ve muhteşem bir taban malzemesi ortaya çıktı. Şimdi içerisine kum koyduğumuz zaman kumu çekmeyecek ve kumun içerisinde bulunan partiküllerin hepsini emecek. Bu bölgeden de çekecek, yani şu bölgeden de bu bölgeden de her taraftan eşit olarak çekiyor, bilginiz olsun. Çünkü alt tarafı boşluk ve sürekli olarak işte e, nitrat oluşturabilecek, nitrit oluşturabilecek maddeleri çekecek. Tabii ki bitkiler de bu konuda çok önemli. Bitkili akvaryumda gerçi dip çekimi birazcık farklı olarak yapılıyor. E, çünkü bitkilerin gelişimi için az önce saydığım e, şeylere bitkilerin ihtiyacı var. Şimdi kumumuzu boşaltıyoruz Mustafa.
Boşalt abi.
Şöyle kumumuzu boşaltalım.
Kumumuzu boşalttık. Tabanla, yani o az önce sineklik koyduk, taban malzemesi koyduk. Tabanla kumun birleşiminin önüne geçtik. Çünkü dediğim gibi bu akıllı bir akvaryum. Bütün tabandan filtre sistemini gerçekleştiriyor, temizliğini gerçekleştiriyor. Şöyle düzeltelim güzel bir şekilde ve ufak tefek dekorlar yapacağız. Şu anda net gözüküyor mu Mustafa?
Gözüküyor abi akvaryum.
Gözüküyor değil mi? Yaptığımız her şey gözüküyor. Şimdi Gneis Kaya kullanacağım. Daha önceden Gneis Kaya ile alakalı bir video çektim. Gneis Kaya'nın parlak bir kaya olduğunu anlatmıştım. Ve Gneis Kaya nötrdür arkadaşlar. Suya herhangi bir katkısı yoktur. Görseli çok iyidir. Nötr ama yosun üzerinde yosun oluşumu çok iyi oluyor. Ya kafama göre bir dizayn oluşturacağım işte. Şunu şuraya bırakalım. Bak buna bunu arıyordum ben de. İçine mini bir dizayn yaptık. Çok da güzel oldu. Birazdan aydınlattığımız zaman göstereceğim. Daha da güzel olduğunu göreceksiniz. Şimdi ben içerisine sadece biyolojik sünger koyacağım. Dediğim gibi alt arkadan samplı bir akvaryum. Ee, şöyle biyolojik süngerimi içine sıkıştırayım. Ardından da suyunu basacağız. Bu yeterli. Daha da fazla bir şey koymaya gerek yok. Normal şartlar altında tabii ki e, elyaf da koyulabilir. Ama tek bir balık olduğu için ben e, çok da fazla malzemeleri abartmak istemiyorum. Sadece elyafla, e, biyolojik süngerle çok güzel bir temizlik elde edeceğiz. Bunu da zaten ara ara sizlere çekip göstereceğim.
Arkadaşlar bir kez daha özet geçecek olursak, beta akvaryumu dahi olsa, fanuslarda Japon besleniyor. Fanusta beslenen Japon dahi olsa, yani tek başına dahi besleseniz mutlaka ki en az on beş litrelik bir tanka ihtiyaç var ve mutlaka bir filtre malzemesi ve filtre motoru gerekiyor. Bu da temizlikten ziyade sudaki bakteri döngüsünün oluşabilmesi amaçlı. Bakteri döngüsü oluşmazsa balık maalesef ki iyi bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yaşayamaz. Şöyle kafa motorumuz da var, mini bir kafa motoru. Onu da hazırlayalım. Bu akvaryuma göre debisi normal bir kafa motoru. Şöyle de kenara vereceğim. Şu anda hazır. O zaman suyumuzu basıyoruz. Evet, akvaryumumuzun tasarımını bu şekilde yaptık. Şöyle bir ışığımız var tepede. Etrafta bitkiler, bitkili bir akvaryum oluşturduk. Filtrede çok fazla bir akıntı yapmıyor. Daha doğrusu balığı rahatsız edebilecek bir akıntı yok içeride. O zaman balığımızı atalım Mustafa.
Atalım abi.
Bizden bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Herkese mutlu bir gün diliyorum. Hayırlı seneleriniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye.